Merhabalar, ben OYAK Yatırım Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Her hafta olduğu gibi bu hafta da sizlerle haftalık piyasa gelişmelerinden ve önümüzdeki dönemden beklentilerimizden bahsedeceğim. E, dilerseniz makro tarafla, yani hisse senedi giriş tarafıyla başlayalım. E, geçtiğimiz hafta yabancı yatırımcılar seksen altı milyon dolarlık hisse alımı gerçekleştirdiler ve beş haftalık aranın ardından ilk defa nette pozitif, pozitif tarafta işlemler gerçekleştirdiğini gördük. E, öte yandan yabancı yatırımcılar dört yüz altmış altı milyon dolarlık ise tahvil alımı gerçekleştirdi. E, bu kapsamda yılbaşından bu yana hisse çıkış tutarı beş yüz milyon dolara gerilerken e, tahvil alım tutarı ise beş yüz milyon dolar seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Son dönemde yabancı yatırımcı oranına baktığımızda BIST endeksinde yüzde otuz beş otuz altı bandında görüyoruz. Ancak burada Q N B Finans Bank ve Q N B Finans Leasing'deki önemli yükselişin etkili olduğunu ifade edebiliriz. E, Q N B Finans Bank ve Q N B Finans Leasing'in e, halka açıklık oranı yüzde birin altında. Burada da Ağustos ayından bu yana önemli yükselişler görüldü ve bu da yabancı takas oranında önemli bir e, yükselişe sirayet etti diyebiliriz. E, ve bunda yani Q N B Finans Bank ve Finans Leasing'in etkisini arındırdığımızda ise şu an için yabancı yatırımcı oranının endekste yüzde yirmi beş virgül elli seviyelerine yakın olduğu gö- gözükmekte. E, seçim zamanı, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bulunduğu e, Mayıs ayına baktığımızda da aşağı yukarı yüzde yirmi beş virgül kırk seviyesine tekabül etmekteydi yabancı yatırımcı oranı. Q N B Finans Bank ve Q N B Finans Leasing e, arındırıldığında. Yani yaklaşık olarak e, yabancı yatırımcı oranının e, tarihi diplerine yakın olduğunu e, söylersek yanlış olmaz. Önümüzdeki dönemde yabancı yatırımcının ilgisi çek-, ilgisinin e, Borsa İstanbul'a ne kadar etki edeceği e, önemli olacak. E, burada hem e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yurt dışı seyahatleri, hem Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in ve e, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın e, yurt dışında yabancı yatırımcılarla yap-, yapacağı görüşmeler e, Türkiye'ye e, yabancı fon akışı açısından değerli olacaktır. E, yine on beş Aralık tarihinde e, kredi derecelendirme kuruluşlarından Moody's'in bir Türkiye kredi, kredi e, gözden geçirmesi olacak. E, burada bir not artırımı e, özellikle tahvil piyasası olmak üzere hisse senedi piyasasında da e, pozitif bir etki yaratabilir. E, bunu yakından takip edecek piyasa. E, Hafize Gaye Erkan e, göreve geldiğinden bu yana iki bin altı yüz elli baz puanlık bir artırım e, gördük. E, yüzde sekiz buçuktan yüzde otuz beş seviyelerine yükseltilmiş oldu e, faiz oranları. E, Merkez Bankası'nın e, politika faizi.
Genel anlamda ortodoks politikalara dönüş sinyallerinin kuvvetlendiğini gördük ve yabancı raporların da, yabancı kurumların raporlarının da bir miktar pozitife yakınsadığını görüyoruz. Bununla birlikte bu politikaların devamıyla birlikte yabancı yatırımcının ilgisinin de artması muhtemel olacaktır önümüzdeki dönemde. Bunun yanı, bunların yanı sıra Mehmet Şimşek'in de sürekli ifade ettiği gri listeden çıkarım konusu da Türkiye adına değerli olacaktır. Eğer bu da, bu da gerçekleşirse yine olumlu bir faktör olarak izleyecek, izleyeceğiz yani öyle ifade edebiliriz. Yani önümüzdeki dönem yabancı yatırımcılar açısından kritik olacak Türkiye açısından. Genel olarak iki bin yirmi dört alokasyonlarında da hem bu not artırımları kritik olacaktır, gri listeden çıkarım konusu kritik olacaktır, ortodoks politikalar kritik olacaktır. Bunları yakından takip ediyor olacağız. Endekse dönecek olursak, endekste dün akşam itibariyle finans şirketlerde bilanço dönemi tamamlanmış oldu, konsolide olan bilançolar. Bankalar tarafında yirmi Kasım tarihine kadar devam edecek. Yine ek süre isteyen şirketlerde de e, ek süre e, kapsamında e, finansallar gelmeye devam edebilir ama genel itibariyle e, dün akşamla birlikte sonlandı e, üçüncü çeyrek finansal dönemi. E, ve genel anlamda baktığımızda e, sonuçların e, beklentileri tatmin ettiğini, karşıladığını söyleyebiliriz. Çok fazla e, hayal kırıklığı yaratan bilanço görmedik üçüncü çeyrekte. E, beklentilere karşılayan, tatmin eden sonuçlardı. Ancak hem e, mevduat faizlerinin e, yükselmesi, kredi e, art, e, politika faizinin, politika faizinin artmasıyla birlikte hem de yaşanan jeopolitik riskler e, bir miktar e, bilançoların önüne geçti diyebiliriz. E, bu hafta özelinde de baktığımızda e, genel olarak iki yüz beş puanlık bir e, dar marjda hareket ettiğini gördük endeksin. E, yedi bin yedi yüz otuz sekiz yedi bin dokuz yüz kırk üç seviyeleri arasında git gel yaptı endeks e, şu ana kadar. Ve e, yüzde üçün altında bir e, bant aralığında hareket etti. E, burada biraz bankacılık endeksinin e, endeks üzerinde baskı yarattığını söyleyebiliriz. Negatif bir e, hareket gördük bankacılık endeksinde haftalık e, hafta, bu hafta özelinde ve e, bir miktar endeks üzerinde negatif etki yarattı. Önceki haftalardaki yayınlarımızda e, sürekli yedi bin iki yüz yedi bin dokuz yüz bandından, e, yedi bin üç yüz yedi bin sekiz yüz elli bandından bahsediyorduk. Güncel durumda da yedi bin sekiz yüz otuz seviyesini e, önemli takip ediyoruz. Kısa vadeli hareketli ortalamalar bu seviyelerden geçmekte. Eğer yedi bin sekiz yüz otuz üzerinde kalabilirse endeks sekiz bin seksen seviyesine doğru yükseliş potansiyeli korunacak. Eğer sekiz bin seksen seviyesini aşabilirsek tekrardan sekiz bin beş yüz seviyelerine doğru bir hareket alanı açacaktır kendisine BIST yüz. Ancak yedi bin sekiz yüz otuz seviyesi altında yedi bin yedi yüz seksen seviyesini destek olarak takip ediyoruz. yedi bin sekiz yüz, yedi bin yedi yüz yetmiş, yedi bin yedi yüz seksen seviyesi altına sarkarsa ise e, burada Bir miktar daha yedi bin beş yüz altmış seviyelerine doğru kar satışlarını görmemiz muhtemel olacaktır. yedi bin beş yüz altmış seviyesi altında ise, e, bir miktar daha yedi bin üç yüz elli seviyelerine doğru baskının artabileceğini ifade edebiliriz. E, genel olarak teknik seviyelerde bu şekilde, yani yedi bin sekiz yüz otuz, e, bir eşik seviyesi olarak takip edebilir. Hatta yedi bin yedi yüz seksen, yedi bin sekiz yüz otuz bandı diyebiliriz. Yani bu bandın aşağısında ve yukarısında kapanışlar, e, yön tayin edecektir endeks açısından. E, genel olarak, e, teknik seviyeleri de bu şekilde takip ediyoruz. E, bu hafta genel hatlarıyla, e, piyasanın, e, dar bir marjda hareket ettiğini ifade ettik. E, önümüzdeki dönemde bu seviyeler kritik olacaktır. E, videomuzu dinlediğiniz için, e, teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.